Edebiyatın İzinde Bölüm 1 Tezer Özlü. Yaşamın ucuna yolculuk. Her şey uçurumun kıyısında başlar. Tezer Özlü bu cümleyi yalnızca bir romanının girişine değil, hayatının merkezine yerleştirmiş gibiydi. Bazı yazarlar vardır, yalnızlıklarını öylesine rafine bir dille yazarlar ki, onların satırlarını okurken kendi iç sesinizi duyarsınız. Ve bazı insanlar vardır, yaşamlarını adeta bir edebi metin gibi kurarlar. Tezer Özlü işte bu iki tanımında kesiştiği bir isim. Bu bölümde onun yaşamını, yazılarını ve ardında bıraktığı edebi mirası konuşacağız. Dinlediğiniz şey bir biyografi değil, bir iç yolculuk. Çünkü Tezer Özlü'yü anlamak için onunla birlikte o trene binmeli, o şehirlerde yürümeli, o sessizliklerde biraz kalmalıyız. Çocukluk, suskun bir izin başlangıcı. Tezer Özlü, 10 Eylül 1943'te Kütahya'nın Simav ilçesinde doğdu. Babası Ziraat Bankası müdürüydü. Bu nedenle ailesiyle birlikte Türkiye'nin farklı şehirlerinde yaşadı. Simav, Ödemiş, Gerede, Isparta ve sonunda İstanbul. Bu göçebe yaşam onun duygu dünyasında kalıcı izler bıraktı. Her yeni şehir, her yeni okul, her yeni arkadaş. Henüz çocukken bile içe dönük, gözlemci bir ruh halini besledi. İstanbul'a geldiklerinde Kadıköy Kız Koleji'ne yazıldı. Bu dönemde günlükler tutmaya, öyküler yazmaya başladı. Ama onun yazdığı öyküler yaşıtlarının yazdıklarından çok farklıydı. Neşeli okul anılarından çok karanlık koridorlarda yankılanan düşüncelerle doluydu. İnsana, yalnızlığa, suskunluğa dair sezgileri yaşıtlarının çok ötesindeydi. İkinci isyan ve aileye karşı bir duruş. Tezer Özlü'nün ailesi onun yazarlığa duyduğu tutkuyu anlamakta zorlanıyordu. Daha çok iyi bir eş, iyi bir anne olması bekleniyordu. Ama Tezer bu kalıplara sığmayacağını çok erken yaşlarda fark etti. Evden kaçtı. Otostopla şehir şehir dolaştı. Kimi zaman sokakta uyudu, kimi zaman yabancı evlerde konakladı. Dışarıdan bakıldığında asi bir genç kızdı. Ama içeride kelimeleri yavaş yavaş biriktiren, gözlemleyen, kaydeden bir yazar ruhu vardı. 1960'ların sonunda Almanya'ya gitti. Orada hem okudu hem çalıştı. Bir yandan Almanca öğrendi, bir yandan Avrupa'daki entelektüel hareketleri takip etti. Ve ilk kez yalnızca coğrafi değil, zihinsel olarak da sınırlarını genişletti. Üçüncü hastaneler, tedaviler ve içe dönük edebiyat, 1970'lerin başında Tezer Özlü psikolojik sorunlar yaşamaya başladı. Zaman zaman ağır depresyon geçirdi. Almanya ve Türkiye'de çeşitli psikiyatri kliniklerinde tedavi gördü. Bu deneyimler onun yazın dünyasında derin izler bıraktı. Özlü bu hastane kayıtlarını yalnızca kişisel değil, edebi malzemeye dönüştürdü.
Ona göre delilik bir hastalık değil, gerçeklikten korunmanın başka bir biçimiydi. İlk kitabı Eski Bahçe, bu dönemlerden izler taşır. Çocukluğa duyulan özlem, aşkın ve cinselliğin karmaşası, bireyin toplumla kurduğu yabancı ilişki, hepsi sade ama sarsıcı bir dille anlatılmıştır. Dördüncü Yaşamın Ucuna Yolculuk, bir ruh haritası. 1983 yılında yayımlanan Yaşamın Ucuna Yolculuk, onun başyapıtıdır. Bu eser klasik bir roman değildir. Bir yolculuk metnidir ama harita çizilmemiştir. Bir anı defteri gibidir ama tarihsizdir. Bir psikolojik analizdir ama terimlerden arınmıştır. Tezer Özlü bu kitapta hayranı olduğu üç yazarı ziyaret eder: Kafka, Pavese ve Zweig. Ama bu ziyaretler fiziksel bir rota değil, ruhsal bir karşılaşmadır. Bu yolculuk ruhun karanlık bir koridorunda yürümek gibiydi. Her kapıyı açtığımda kendi geçmişimle yüzleştim. Şehirler arası tren yolculukları kitapta bir metafora dönüşür. Geçmişin istasyonlarına uğrar, çocukluk anılarına geri döner, cinselliğini sorgular, kadınlığı yeniden tanımlar. Altıncı Son Yolculuk ve ardından Tezer Özlü 1984'te göğüs kanserine yakalandı. 1986'da henüz 43 yaşındayken Zürih'te hayatını kaybetti. Kısa bir ömür sürdü ama büyük bir iz bıraktı. Onun kitapları yıllar geçtikçe daha çok okundu, daha çok anlaşıldı. Bugün birçok kadın yazar onun izinden gidiyor. Sadece yazdığı için değil, yaşadığı gibi yazdığı için. Tezer Özlü bize gösterdi ki edebiyat yalnızca anlatmak değil, hatırlamak, yüzleşmek, susmak, beklemek ve bazen de yürümeye devam etmektir. Edebiyatın İzinde Podcast'in bu bölümünde Tezer Özlü'nün iç dünyasında dolaştık. Yalnızlık, delilik, şehirler ve kadınlık hepsi bir yolculuk haritasıydı. Belki de hala süren bir yolculuk bu. Bir sonraki bölümde Sabahattin Ali ile yollara düşeceğiz. Onun kelimelerinde sınırları, kaçışları ve özgürlüğü arayacağız. Spotify'da, YouTube'da ve diğer platformlarda bizi takip edebilir. Bu yayını paylaşarak daha çok insana ulaşmamıza destek olabilirsiniz. Hoşça kalın ve edebiyatla kalın.